Ordu'dan herkese selamlar dostlar. Bugün arılarımıza yem vereceğiz. Normalde güçlü arılara bundan bir paket vermek yetiyordu. Ancak havalar soğuk gittiği için ben biraz daha farklı usulde çalışıyorum. Ya tabii siz bir tane verebilirsiniz. Ben her arıya bunun yarısını veriyorum. Bir gün içinde zaten bitiriyorlar. Ertesi gün veya iki gün sonra gelip kalan yarısını veriyorum. Bu şekilde hem yem zayi olmamış oluyor hem de arıya bir anda iş vermemiş oluyorum. Güzel oluyor. Ağır ağır aheste aheste yürüyoruz. Dilerseniz geçelim videoya. 2021 yılının ilk arı bakımına geçiyoruz. Daha önce bakmıştık kapakları kaldırıp ancak hani kovanı karıştırmadan sadece arının durumuna bakmıştık. Şöyle göstereyim. Bakın dostlar. Şu arada arılık var, arı var. Burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çerçeve basıyor bu arı. Kışa 10 çerçeve girmiş. 7 çerçeve basmış. Gayet iyi. Kıştan 7 çerçeve çıkması. Şimdi yavru durumu nasıl ona bakacağız. Çok rüzgar var. Arı kapalı yavruya geçmiş. Polenler şu şekilde gözüküyor dostlar. Nasıl göstereyim? Şu arının ağzının ayaklarında var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Güzel. Anamız boydan boya basmış. Şu kısma kadar günlükler belli oluyor. Şöyle belli oluyor mu bakalım. Tek çekim yaptığım için böyle oluyor. Anamız da burada. 2020'nin anası. Geçen yıl çok güzel iş yapmıştı. Bu yıl da erken başlamış maşallah. Hava rüzgarlı. O yüzden çerçeveleri alamayacağım. Sıkıştıramayacağım arıyı. Daha sakin bir günde bunu yaparım muhtemelen. Yoğun çalıştığı yerin üstüne koyuyoruz. Bu kadar. 9 Şubat olmasına rağmen arının durumu gayet iyi. Maşallah. İlk açtığımız arı güzel çıktı.
Evet, devam edelim. İkinci arımızdan devam ediyoruz. Şu an benim yaptığım olay tamamen arı yavruya geçti mi geçmedi mi? Hem bir nevi ana kontrolü yapmış oluyorum hem de kek veriyorum. Daha Şubat'ın 9'u sıkıştırma işine daha sonra başlayacağız. Maşallah, subhanallah. Bu kışa 10 çerçeve girmişti. Ve 10 çerçeve çıkmış. Bu ayda yapacağımız en önemli şey arının yavruya geçip geçmediğini görmek. Eğer yavruya geçtiyse problem yok. Ve yiyeceğine bakacağız tabii ki. Yiyecek de çok önemli. Bunların balı var. Bunları toparlarız. Evet. Kapak yavru var. Şöyle göstereyim. Maşallah. Günlüğümüz de var. Şu kısım komple günlüklü. Gözüküyor mu bilmiyorum. Çok sakin bir arı bu. Zaten hareketlerinden de anlaşılıyor. Neyse, üşütmeyelim yavruyu. Yine aynı şekilde yarım kalan kekimizi şu şekilde kesiyoruz. Bu kısmını ayırıyoruz. Arının üstüne koyuyoruz. Bu şekilde yarım vermemin sebebi güçlü arıya da hemen bir an önce bitirmesini sağlamak. 2 gün sonra, 3 gün sonra tekrar kalan yarısını veriyorum. Yani yeni açılmış paketlerden. Bu sayede arının çalışması daha güzel oluyor. Şöyle öldürmeden. Her ne kadar arı dolgun gözükse de bunlardan çerçeve alacağız. Bunları sıkıştırmak zorundayız. Çünkü daha Şubat ayındayız. Şubat ayında bize 9 çerçeve, 8 çerçeve arı çok fazla. Arının durumuna göre belki erken baharda bölme yaparız. Ki muhtemelen yapacağım gibi gözüküyor. Bazı arılar çok kuvvetli. Kaldığımız yerden bakmaya devam ediyoruz. Bu arayı Eylül ayında bölmüştüm. 3 çerçeve açık kapalı yavrulu, birisi full günlüklüydü. Eylül ayı olmasına rağmen arı bayağı bir balla doldurdu içini. Kışa girerken kontrol etmiştim. Gayet de iyiydi durumu, hiç dokunmadım. Bakalım şimdi ne durumda.
Evet. Bakalım şöyle üstten. 2-3 çerçeve sıkıştırmak zorundayız. Şu an sıkıştırabiliriz. Hatta bakalım bir kontrol edelim. Ananın durumu, yavrunun durumu. Bu arada hazır anayla bölmüştüm. Çünkü Eylül ayında erkek arılar pek randımanlı olmuyor. Dış çerçeve. Sırlamış bile o koyduğumuz çerçeveyi. Arının mevcudunda sanki azalma var gibi. Şimdi anlaşılır. Bu arıyı kesinlikle sıkıştıracağız. Burada günlük yok. Çerçeve güzel. Arıyı sıkıştırmazsak ne olur? Yavruyu ısıtamaz. Yavru çürüklüğüne sebep olur. Kovanın gelişimini engeller. Zamanla da kovan söner gider. Anamız burada. Şurada görüyorsunuz. Ananın olduğu yerde full günlük var. Şu an rahatsız etmek istemiyorum arıyı. Bu tarafta da var mı bakalım. Bu tarafta da günlük var. Şimdi şu çerçeveyi koyuyorum. Bunu da koyuyorum. En dıştaki bu çerçeveyi almak zorundayım. Bununla işimiz yok artık. Şimdi bu 4 çerçeveye düşürdük ama bunun hakkı 3 çerçeve. Ama bunun balı çok güzel olduğu için buna şimdilik dokunmayacağım. Bir de bunu almama sebebim, ana buraya yumurtlamış bu çerçeveye. Mevcudu gayet iyi çerçeve için. Şimdi eğer bunu dış çerçeve yaparsam buraya yumurtlama şansı çok az olur. İki çerçeve en azından yumurtlasın da hani zamanla zaten onu toparlarız bir şekilde. Mevcudu çok iyi olan arıdan belki buna kapalı yavru takviye edebiliriz. Şimdi zayıf arıya da şu usulü uygulayacağız. Şöyle dik koyalım ki ziyan olmasın. Zayıf arıya bunu da ortadan ikiye bölüyoruz çeyrek şekilde. Herkes gücünün yettiği kadar alıyor. Şöyle koyalım. Bu şekilde kesiyoruz. Peki. Hadi bak. Donduğu anda o kekin işi bitiyor. Daha yenmiyor. Yiyemiyor arı. Tekrar güneşe çıkaracaksın da ısınacak da ondan sonra akışkan hale gelecek de yiyecek de onunla uğraşmak yerine az az veriyoruz, öz öz veriyoruz. Şimdi hemen bu çerçeveyi buradan kaybedeceğiz. Arılıkla en nefret ettiğim şeydir yağma olması. Çok şükür bu zamana kadar hiç yağma olayıyla karşılaşmadım. Şimdi geçelim ikinci arımıza.
Bunu da Eylül ayında bölmüştüm. Şu altındaki çuvaldan anlaşılıyor. Bu biraz daha sıkışıktı herhalde. Daha sonra buna bir takviye vermiştim. Bakalım durumu nasıl. Bu zayıf girdiği için çuvala sarmıştım, kışın üşümesin diye. Ama buradan da görüldüğü üzere demek ki sarmasak da olurmuş. Diğerinden daha güçlü çıkmış kıştan. Bunun anası da gençti. Şöyle bir durumuna kısa bir bakalım. Alınması gereken çerçeve varsa alalım. Güçlü arıdan ziyade zayıf arıyı sıkıştırmak daha önemli. Çünkü güçlü arı kendini bir şekilde götürür. Ama gördüğünüz gibi deminki kovanda yaptığım gibi zayıf arılardan kesinlikle birkaç çerçeve almak gerekiyor. Şimdi bunun durumuna bakalım. Şu sondan 3. çerçeveyi aldık. Maşallah subhanallah, görüyorsunuz. Eylül ayının bölmeleri bunlar. Alt etekler komple günlük. Az var. Bayağı iyi durumu maşallah. Balı da çok güzel. Artık bundan sonra bizim olayımız arıyı aç bırakmamak. Ne kadar kuvvetli olursa olsun arı aç kaldığı anda gerilemeye başlıyor. Bu çerçevenin durumu da iyi. Anayı görseydik güzel olurdu. Aa, ana burada. Bunu da karniyol ana arı ile bölmüştük. Şurada hem polenli şey de var. Arılar da var polen taşıyan. Anamız da burada. Mavi renkli üstü belli oluyordur. Maşallah subhanallah. Benim gibi arılığında farklılık sevenler için birebir bu tarz kovanlar. Çerçeveleri çok hoş oluyor. Bir de arı güçlüyse bunda 3. 4. kat ilaveye gidebiliyor. Ama mevsimin çok iyi olması lazım. Her güzelin bir kusuru vardır derler ya. Arılıktaki en hırçın arı da bu. Bunun dışındakiler sakin. Anasını bilerek öldürmüyorum. Çünkü çok güzel bal verimi var bu arının. Bozmak istemiyorum. Bu yıl da çalışsın. Evet, hiç bal yok görüyorsunuz. Ama günlük var. Şu tarafta günlük var. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şuralarda.
Günlük olduğu için bu çerçeveyi alamayacağız. Full ballı, çok güzel. Günlüklü yavru. Farkındaysanız yavru olan çerçevelerde bal yok. Bu bizim için sıkıntı. Full günlük var ama bal yok çerçevede. Bu kovanı kendim yapmıştım. Altına havalandırması da var. Şöyle göstereyim. Çok güzel olmuştu. 2 yıldır sorunsuz kullanıyorum bunu. 2 yıldır da aynı arı var içinde. İkinci ana tabii ki. Şimdi farkındaysak yumurtalı çerçeveler orta kısımda ve balları yok. Şimdi ben arının kolay ulaşmasını istiyorum. Bundan dolayı burada yavru yok ama bal var. Şöyle yapacağız. Bir tane günlüklüğü buraya koyuyorum. Diğerini de buraya koyuyorum. Arının mevcudu çok iyi. Günlüklüğü buraya koydum. Ballıyı içeriye aldım. Bu da günlüklü. Kuluçkayı bölmüş olmuyorum ben. Hani kuluçkayı böldün diyenlere tam aksine ana arıyı yumurtlamaya teşvik ediyorum. Bu çerçeve çok güzel. Bunu şöyle yapacağız. Günlüklünün yanına koyacağız. Diğer günlüklüyü de arıyı öldürmeden yavaşça şuraya koyacağız. Şimdi son durumda nasıl oldu? Günlüklü, ballı, ana arının yumurtlaması için yatak var. Günlüklü, ballı, günlüklü. 5 çerçeveye toplamış olduk arıyı. Şimdi kekini de verelim ve kapatalım. Buna da bütün kek vereceğiz mecbur.
Bir hafta sonra bunun durumunu göreceğiz. Bakalım.